Almanya gemileri, üç ileri bir geri. Kör olası Almanya, dul koydu gelinleri. Kör olası Almanya, dul koydu gelinleri. Hop. Helal olsun sizlere. Evinin hezeni yok, içinde gezeni yok. Evinin hezeni yok, içinde gezeni yok. Şu tokadın içinde kız senden güzeli yok. Şu tokadın içinde yar senden güzeli yok. Vay vay. Yar saçını tararım, tarar güller takarım. Yar saçını tararım, tarar güller takarım. Kız ben senin yüzünden buraları yakarım. Kız ben senin yüzünden İstanbul'u yakarım. Bahçeli. Kar yanar sinisini, ben sevdim birisini. Kar yanar sinisini, ben sevdim birisini. Sen benim ol ben senin, düşünme gerisini. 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 Hazır mıyız? Hazır mıyız? O benim alışım, o benim alışım, bal ile karışım, bal ile karışım. Ay maşallah. El yanda küsülüm, el yanda küsülüm, yaylada barışım, Yaylada barışım. Kara gören soğudu, bahçelikte soğudu. Kar yağıyor inceden, kar yağıyor inceden. Verir miydim ellere, verir miydim ellere? Yarı görsem önceden, yarı görsem önceden. Ya abi. Salla yarim o yana, ne olur bak bu yana. Yat kolumun üstüne, dön o yana bu yana. Yat kolumun üstüne, dön o yana bu yana. Yat kolumun üstüne, dön o yana bu yana. Helal. Terek demek ben sandım, dökülür akmaz sandım. Terek demek ben sandım, dökülür akmaz sandım. Bana bakan gözleri, ellere bakmaz sandım. Bana bakan gözleri, ellere bakmaz sandım. Aha! Başçiftliğin başında bak dumana dumana. Başçiftliğin başında bak dumana dumana. Sabah akşam yalvardım, yine gelmez bana. Sabah akşam yalvardım. Hiç dağılmıyoruz ellik. Ellik hadi bakalım. Şarjımız mı bitti? Bitene kadar devam. Bir şey olmaz. Haydi bakalım ellik yapıyoruz. Şöyle tek sıra halinde mükemmel bir ellik olsun. Vay vay. Başçiftlik. Vay vay. Ellik oynarım ellik, ellik Oynarım elin, yar yanımda olursa, yar yanımda olursa. Senin gülmen nasıldır? Senin gülmen nasıldır? Yaralamam bu yüze, yaralamam bu yüze. Helal. Ay maşallah. Ben söylüyorum ya. Şu yollar uzun yollar, şu yollar uzun yollar. Yar bana hüzün yollar, yar bana hüzün yollar. Helal olsun. Ayrılık mektubunu, ayrılık mektubunu yazar da güzün yollar, yazar da güzün yollar. Geceler ay ışığı, elinde bal kaşığı, alayı güzel oynar, şu tokatın aşığı, alayı güzel oynar, bahçenin aşığı. Üşüdün mü Karaca? Çek çek. Yağmur yağar üstüme, selam söyle dostuma. Yağmur yağar üstüme, selam söyle dostuma. Açılmış bir gül koyun masaların üstüne. Açılmış bir gül koyun masaların üstüne. Helal olsun. Sohu dibi kendime, ne deyim efendime. Sohu dibi kendime, ne deyim efendime. O senin harcın mıydı, layık gördün kendine. O senin dengin miydi, koca verdin kendine. Hop! Yusuf Koca.
Yukarı gel yukarı, ne biçim varısın. Yukarı gel yukarı, kızıl çölene varırsın. Yukarı gel yukarı, başçiftliğe varırsın. Yaylasına çıkınca cennetteyim sanırsın. Yaylasına çıkınca cennetteyim sanırsın. Hop! İşte bu. Vay vay. Enişte hoş geldin. Almanya gemileri üç ileri bir geri. Almanya gemileri üç ileri bir geri. Gözün kör olsun Almanya, dul koydu gelinleri. Kör olası Almanya, dul koydu gelinleri. Hop! Kavak senden uzun yok, dallarında üzüm yok. Kavak senden uzun yok, dallarında üzüm yok. Ben almışım yarimi, başkasında gözüm yok. Ben almışım gülümü, başkasında gözüm yok. Eminem darıl koydum ambara, Eminem darıldı mı sen bana? Eminem dar olursa var darıl, Eminem çok yalvaran var bana. Eminem dar olursa var darıl, gül yarim çok yalvaran var bana.
Eminem kara çorap giysene, Eminem akşam bize gelsene. Eminem seni çok seviyorum, Eminem gözlerinden bilsene. Eminem seni çok seviyorum, gül yarim gözlerinden bilsene. Ele. Hop lillahi lillahi gel oynayı oynayı. Hop lillahi lillahi gel oynayı oynayı. Aslan gibi yarim var, satın alır dünyayı. Aslan gibi yarim var, satın alır dünyayı. Tempo. Aha. Başçiftliktir beldi mi, ne duruyor el gibi. Başçiftliktir beldi mi, ne duruyor el gibi. Üstüne gül koklamam, yar kokuyor gül gibi. Üstüne gül koklamam, yar kokuyor gül gibi. Helal olsun Karaca. Vay vay. Bravo. Helal. Tempo. Aha. Vay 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 vay. Sone. Yaylalarda kar mısın, yaylalarda kar mısın, ayva mısın, nar mısın, ayva mısın, nar mısın? Bu gece gidek desem, bu gece gidek desem benim ile var mısın, benim ile var mısın?
Evet, Çiçekler Beton'a teşekkür ediyoruz. Bizlere beresiyle destek oldu. Birkaç tane var elimizde, almak isteyenlere hediye ederiz. Kar yağar sinesine, kar yağar sinesine, yarın elbisesine, yarın elbisesine. Hop! Aşağıdan önce, aşağıdan. Olmayan var mı? Ablamız istiyordu. Şu ablamıza da verelim. Türkçe oluyor. Çiçekler Beton, vallahi getirin, bere istiyorlar. Vallahi türkü de söyleyemedik, bere veriyoruz ya. Almaya kim var almaya? Mutlu var ya sende. Vallahi sanki bitiyor. Dur ablamıza verelim. Ablamıza bir verelim. Son bir tane kalmış vallahi. Ha çeken çeviriyor. Askerden yeni geldi. Vallahi evet geliyormuş. Bere gelecek Çiçekler Beton'dan. Efendim abla. Bekle getiriyormuş. Abimiz getiriyor. Evet tekrardan Çiçekler Beton'a teşekkür ediyoruz. Ali abi sana da ayrı. Bak bere geldi mi nasıl güzel çalıyor. Isındı. Çıkına yazını özlüyorum ben köyümü yazını. Özlüyorum ben köyümü yazını. Al eline kavalına sazını sazını. Söyle dertli dertli yayla havası. Söyle dertli dertli yayla havası. Yok mu? Evet. Şu bir ablamız vardı. Ablam nerede? Vallahi çok az sayıda var. Sahneye gelme ama aşağıdan vereyim. Şu bizim bir üç tane yalak.
Sahneye gelmeden vereyim. Tamam. Evet. Evet.
Hadi geliyorum, geliyorum. Geliyorum.
Vallahi çok az sayıda var. Şu teyzeme de ver. Teyze. Ya abi vallahi bir dur dur. Sen, sende var. Evet. Sende var. Vallahi aldılar. Daha da kalmadı. İki tane verdim ya böyle. Bu da diğerlerini. Vallahi. Evet, ellik burada. Artık şey yapalım. Toparlayalım son. Yarım kalmıştı. Ekip arkadaşları yokmuş. Vallahi yok. Ayıp olur, soğukta bekliyorlar burada. Vallahi ayıp olur. Dayı vallahi yok. Ekip arkadaşlara veriyoruz. Gözünü yediğim. Soğukta bak cihazlarla bekletiyorlar bizi Yakup abi. Nasıl? Vallahi keşke olsaydı herkese dağıtabilsem. Yok vallahi yok. Yani arkadaşlarım. Bir çuval olsaydı dağıtırdık ha herkese. Son elimiz. Kimse yok.